Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Bugün iki Mayıs iki bin yirmi bir Pazar, saat on dört sıfır üç. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar, bugün Türkiye Şişecam Fabrikaları Anonim Şirketi mali tablolarını analiz edeceğiz. iki bin yirmi yılı ilk çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek özet gelir tablosunu incelediğimizde dört milyar altı yüz on dört milyon T L olan satışlar beş milyar sekiz yüz altmış beş milyar altı yüz seksen altı milyon T L'ye yükselmiş. bir milyon dört yüz doksan altı milyon iki yüz kırk bin T L olan brüt kar bir milyar dokuz yüz otuz beş milyon altı yüz yetmiş altı milyon T L'ye yükselmiş. Arkadaşlar, geçen yılın aynı çeyreğine göre satışlarda ve, e, brüt kar marjında artış gözüküyor. Brüt kar marjı, brüt kar ve satışlar artmış arkadaşlar. Esas faaliyet karı yedi yüz seksen iki milyon T L'den bir milyar doksan milyon iki yüz yetmiş bin T L artmış. FAVÖK dokuz yüz seksen yedi milyon dört yüz otuz altı bin T L'den bir milyar üç yüz otuz üç milyon sekiz yüz doksan bin T L'ye yükselmiş. Dönem net karı gene dört yüz kırk bir, dört yüz kırk bir milyon sekiz yüz seksen beş bin T L'den bir milyar üç yüz kırk sekiz milyon iki yüz yirmi iki bin T L yükselmiş arkadaşlar. Özet bilanço bilgilerine geldiğimizde iki bin yirmi yılı son çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı Üçüncü dönem mi? iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğe karşılaştırdığımız arkadaşlar dönem varlıklar yirmi bir milyar iki yüz on altı milyon T L'den yirmi dört milyar yüz on üç milyon T L'ye yükselmiş. Duran varlıklar yirmi üç milyon on bir milyon T L'den yirmi dört milyar sıfır kırk üç milyon T L'ye yükselmiş. Finansal borçlar on yedi milyon yüz kırk iki bin T L'den on sekiz milyon iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz altmış yedi bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Finansal borçlarda da artış var. Duran varlıklarda, dönem varlıklarda artışlar mevcut. Net finansal borca baktığımızda beş milyar altı yüz yirmi yedi milyon T L olan net finansal borç beş milyar yüz altmış üç milyon T L'ye düşmüş arkadaşlar. Finansal borçlarda beş yüz, dört yüz elli milyon, beş yüz, dört yüz elli milyon civarında bir düşüş var. Olumlu. Öz kaynaklar yirmi iki milyon yüz doksan dört bin T L'den yirmi üç milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin T L'ye yükselmiş. Öz kaynaklarda da arkadaşlar artış mevcut. Hissenin son kapanış fiyatı yedi lira elli bir kuruş. Hisse son kapanışında yüzde bir nokta yirmi bir oranında prim yaparak yatırımcısına kazanmış durumda. yedi lira elli bir kuruş olan hissenin e, H B K'sı sıfır nokta doksan dokuz kuruş arkadaşlar. yüzde ondan daha fazla, yüzde on beş civarında bir hisse başına kar mevcut. E, karlarda şişede yükselme var arkadaşlar. Kar marjında yükselme var. Hisse başına kar da fena değil. E, çarpanlarına baktığımızda piyasa defter değeri sıfır nokta doksan yedi arkadaşlar. Gerçek değerinden biraz daha aşağıda fiyat fiyatlama yapıyor. Defter değerine göre daha aşağıda fiyatlama yapıyor. Hemen hemen eşit, defter değerine eşit sayılır arkadaşlar. Fiyatıyla da hissenin fiyatını <coughs> karla hissenin fiyatını yedi buçuk senelik bir süre zarfında da telafi ettiği göz, görünüyor arkadaşlar. Şimdi e, çeyreklik olarak satışlara baktığımızda iki bin yirmi yılının son çeyreğine göre arkadaşlar satışlarda düşme var. Ee, yine iki bin yirmi yılının son çeyreğine göre FAVÖK bir milyar beş yüz kırk beş milyon T L'den bir milyar üç yüz otuz üç milyon sekiz yüz doksan bin T L'ye gerilemiş. Fakat arkadaşlar net kâra baktığımızda iki bin yirmi yılının son çeyreğinde yedi yüz kırk beş milyon T L olan e, net kar e, iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde bir milyar üç yüz kırk sekiz milyon T L'ye artmış. Net kârda e, güzel bir artış söz konusu arkadaşlar. Satışların düşmesine rağmen geçen yılın son çeyreğine satışların düşmesine göre e, net karın yine de artmış olması ve iyi bir oranda artmış olması önemli arkadaşlar. Net kar artışını beğendim.
Şimdi <clears throat> brüt kar marjı otuz iki nokta altmış altıdan otuz dört nokta sıfır dörde artmış. FAVÖK marjı yirmi üç nokta sıfır dörtten yirmi üç nokta kırk altıya yükselmiş. Az da olsa bir yükseliş var. Net kar marjı yüzde on bir nokta on birden yüzde yirmi üç nokta yetmiş bire yükselmiş arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı bakın arkadaşlar ciddi oranda artmış. yüzde on bir nokta altmış birden yüzde on beş nokta doksan bire yükselmiş. Eğer bu şekilde şişenin öz sermaye karlılığı artmaya devam ederse hisseye de olumlu katkı edeceği kanaatindeyim arkadaşlar. Şimdi çeyreklik gelir tablosuna da bakalım arkadaşlar. Geçen yılın e, ilk çeyreğinde arkadaşlar net kar, dönem net karı altı yüz yetmiş dört milyon T L'ymiş. Bu yılın ilk çeyreğine karşılaştırdığımızda bu yılın ilk çeyreğinde de bir milyar üç yüz elli iki milyon T L çıkmış. iki bin yirmi yılının son çeyreğinde de altı yüz yetmiş altı milyon T L'ymiş arkadaşlar dönem net karı. Oraya göre de yüzde iki yüz beş gibi bir artış söz konusu net karda. Net karın artması olumlu arkadaşlar. Burada rasyo analizlerine de bakarsak cari oran iki nokta elli sekizden iki nokta kırk beşe düşmüş fakat e, yeterli bir oran bu. Alt limitin üstünde. E, likit oranı iki nokta sıfır yediden bir nokta doksan yediye düşmüş. Burasının bir buçuk olması yeterliydi arkadaşlar. bir nokta doksan yedi oranın üzerinde olduğu için iyi. Nakit oran da bir nokta on dörtten bir nokta sıfır yediye düşmüş. Düşmesine rağmen birin üzerinde arkadaşlar sıfır nokta elli olması buranın yeterli görünüyordu. bir nokta sıfır yedi e, limitin iki katı olduğu için burası da iyi bir oran arkadaşlar. Nakit oranı da. Aktif devir hızı sıfır nokta elli birmiş arkadaşlar. Gene şu anda sıfır nokta elli bir, e, düşüş veya azalış yok. Stok devir hızı üç nokta altmış altıdan üç nokta kırk ikiye gerilemiş. Net kar marjı arkadaşlar on nokta sıfır ikiden yirmi üç nokta yetmiş bire artmış. Çeyreklik net kar marjı yüzde on bir nokta on birden yirmi üç nokta yetmiş bire yükselmiş. Öz sermaye karlılığı on bir nokta altmış birden on beş nokta doksan bire yükselmiş arkadaşlar. Şişenin karının artması olumlu arkadaşlar. Satışlar her ne kadar düştüyse de dönem net karında ve öz kaynak karlılığında önemli artışlar var. Ben şişeye bu mali tabloların yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Hisseye de olumlu etki edecektir kanaatindeyim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.